Merhaba arkadaşlar, ben Meksika yanından Koray, yanımda Efe var, gereksiz isminden.
Evet arkadaşlar, ben Gereksizimden Efe. Bugün sizlerle OITC bildiğim kadarıyla Türkçesi dışarıda bir okçu ile Minecraft oynamak gibi bir şey. 5 saniye 4 saniye başlıyor arkadaşlar.
Hadi başlıyoruz.
Koray abi, biz takım team.
Ok team. Dur lan, arkadan vuruyorlar.
Buraya gel, buraya gel. Uf, vurdum onu. Bak oldu. Öldürdü beni.
Sen onu öldün, ben de diğer adamı aldım.
Diğer adam.
Ya seni öldüren adamı aldım.
Tamam. Nerede? Adam orada.
Yukarıda adam. Ok sallıyor, ok sallıyor, dikkat et.
Ah. Vuramadım.
Hayır, çık. Çık Tuna.
Yukarıda doğmuş. Nasıl alacağız?
Ya oraya gönderme.
Vuramıyorum.
Yukarıda doğmuş işte, o problem.
Ölmez o. Ben yukarı çıkacağım bir yerden. Yukarı çıkılmıyor buradan.
Aha ben çıktım.
Ben buldum onu Koray abi.
Adamı öldürdüm.
Çıkıyorum.
Öldürdüm.
Ay. Ok atabiliyor musun bana?
Dur ben de
Ay adam.
Evet.
Ne oldu?
Ya atamadım ok.
Ay adam nasıl vuruyor lan?
Oku yanlışlıkla başka yere attım, gitti ok ya.
Okum çok iyidir benim. Ne oldu böyle?
Benim lan o.
Beni mi vurdun sen?
Hayır.
Şöyle yakınlaştırma yapacağım. Adam aşağı indi.
Ne haber alma. Evet alma.
Oha, nasıl vuruyor lan? Hack mi ne bu?
Ya yukarı nasıl çıkacağız he? Bekle oğlum, geldim.
Adını göremiyorum adamın. Dur bakayım. Tamam, seni gördüm, kapışıyorsunuz onunla. Aldın onu galiba.
Evet. Aldım.
Evet.
Öldüm.
Öldü. Tamam, dur bakalım.
Çık oradan bakayım, çık.
Abi ben öldürdüm adamı.
Of, adam öldürüyor çatır çutur ya.
Adamda bir şey var bence. Adamı öldüremedim, orada adam.
Önümden çık, önümden çık.
Çık, hayır.
Kaçıyor, kaçıyor, kaçıyor.
Hoş.
Ya ne haber? Video çekeceğim, video. İnternete atacağım
Ye, of ne vurdum be.
Okum var mı? Adam orada, dal dal dal. Adam orada.
Aha öldürdüm.
Hayır. Buradan çık, buradan çık ver. Buraya bir.
Adam orada, görüyorum adamı. Arkamızdan dolanacak adam.
Hay Tuna abla. Ne bilecek mi?
Al onu al.
Ne bilecek?
Ben de geldim hadi. Alacağım onu ben.
Bir tane yanlışlıkla sana vurdum.
Ah be, vurdu bana.
Ay özür dilerim. Özür dilerim.
Nerede gördüm onu.
Özür dilerim.
Aldım adamı.
Özür dilerim.
Ben görmedim onu.
Bakayım bakayım. Bakayım.
Adam tam üstümde benim. Nasıl çıkacaksın oraya?
Ya adam hep yukarıda doğuyor ya. Şanslı.
Aynen.
Eh o.
Ben buradan giremedim.
Ne yapalım?
Vuramadım onu.
Abla.
Öldürdüm galiba. Sonra ben öldüm. Yok, öldürmedim.
Oha aldı. Ya abi adam kiminle?
Abone olmuyor.
Aynen. Thank you. Adamda fly var galiba.
Dal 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 dal.
Adamda fly var Korea abi.
Götüreyim. Tamam.
Gördüm.
Gel götüreyim seni.
Adamda
Bak bak bak. Bak bak nasıl uçuyor bak.
hem kaçıyor hem de şey
Götüreyim.
Aha aldım.
fly. Nerede?
Hayır olmaz olmaz.
Yatağta demeyeyim de yani kılıçla
Götüremem.
Oha be abi.
da vurmak istemiyorum. Çünkü hemen
Adam 20 öldürme yapmasın yalnız.
17 bak kazan.
Aha aldım.
Adamsın.
Aha yine aldım.
Adamsın. Alamazsın onu.
Okumu yanlışlıkla hep boşa harcıyorum lan.
Ah, öldüremedim onu. Bak kafasında ok, öldüremedim onu. Görüyorsun değil mi? Ok tek atar ama öldüremedim onu. Laktı. Laktı.
Sen de beni öldürdün.
AFK kaldı, öldürüyorum ben onu. AFK kaldı, öldüreyim ben.
Hayır.
Evet.
Sen beni öldürdün lan.
Ne?
Beni öldürdün. Aha.
Hayır.
Dur dur. Kasalım adamı AFK ya.
Ne? Oturacak mı? Onları mı koyacağız? Tamam. Getireyim. Al.
AFK değil.